Merhaba arkadaşlar. Ela ben bugün evimize yeni misafir geldi. Adı da köpek. Yeni ev aldık ona. Ona, ona mamalar veriyoruz, su veriyoruz. Şimdi o tavuk yiyor. Ona ev aldık. Onu çok seviyoruz.
Hmm. Kim ne? Bu kim? İkra.
Kardeşim de şimdi de geziyoruz.
Hmm, İkra.
Köpek. Köpek.
Köpeği göstereyim mi?
Aha.
Hani? Geç şu tarafa. Gel buraya gel.
Mamasını bitirdi resmen.
Nerede? Hav hav nerede? Nerede? Mama mı yiyor?
Sıyırıyor. Yemeğini.
Hmm. Sen kardeşini tut. Gelmesin buraya. Ben ona gideyim.
Hadi bak baba, baba havlumu gösterecek.
Gelme sen gelme.
Sakın sakın.
Mia.
Hadi.
Mia. Mia al. Al. Mia al. Mia. Mia al.
Hayır, çekemiyoruz.
Al. Ne yiyorsun sen? İkra ne var orada kızım? O ne?
Hadi oyun oynayalım İkrar'la. Taş alacağım. Şu, şuradaki şeye atmaya çalışıyorum. Geçirmeye çalışıyorum.
At bakayım.
Bir tane çekilsen kafama geliyor. Geçiremedim. Bir daha alacağım taş.
Atamadım.
Baba geliyor.
Hayır. Mia. Gel, gel, gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Al bakayım. Hı. <laughs> Hayır, hayır. Hayır. La.
Baba.
Ne?
Geçti.
Evet, geçti. Köpeğin adı ne?
Mia.
Mia.
Ya dur dur. Dur dur dur.
Hayır. Hı.
<laughs> Oyun yapıyor oyun. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Oyun mu yapıyor? Bak kızım ne yapıyor? İkra ne yapıyor orada? Oğlum. Hayır. Ela. Ela gel.
Ne oldu?
Tamam hadi kapatıyoruz videoyu. Ne diyeceksin arkadaşlarına?
Ne?
Kapatıyoruz videoyu. Ne diyeceksin arkadaşlarına?
No, no, no. Kanalı kapatıyorum. Ee, kanala abone olun, yorum atın, bir de beğeni atın.
Tamam.
No, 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 no.